Bugün Barry'nin su modu oyununu oynuyoruz ve bir arkada bir şeyler <laughs> söylüyordu az önce. Ne diyorsun dostum? Av falan diye ses çıkartıyorsun. Dostlarım eğer Barry'i sevmiyorsanız bu videoya bir en az yüz like atın. Mesela ben asla sevmiyorum. O yüzden ilk like'ı direkt ben atacağım, videoyu atar atmaz. Ama seven dostlarımız da varsa bir şey <laughs> diyemem ama sürekli bizi bir yerlere hapsediyor dostlarım. Neyse gördüğünüz gibi etraf hep sular altında ve buradan hemen kaçmalıyız. Hemen hemen kaçmalıyız. Hop buradan bir çıkalım. Ve dümdüz kaçmamız lazım. Aa, burası da değişmiş. Burası da bayağı bir değişmiş ve çarpıyorum. Kafamı çarpıyor. Dostum sen kimsin? Dostlarım bu bölümü ilk defa oynuyorum. O yüzden kimler karşımıza çıkacak hiç bilmiyorum ama bu bizden <laughs> birisi mi onu da bilmiyorum. Hemen şuralardan kaçalım. İnşallah bizi yakalamaz. Ki yakalayamadı zaten. Çünkü o çok yavaştı. Buradan hemen aşağı. O, o aşağıdaymış. Dostum burası bir havalandırmaymış. Ne? Bir dakika bir dakika. Nereye çıkacağım? Buraya buraya evet burası. Buradan da yukarı muhtemelen çıkacağım. <laughs> Dostum birisi daha aşağı düştü oradan. Şimdi ben şöyle bir koşalım. Dostlarım buradan kaçabilir. Merhaba dostum merhaba. Merhaba ne haber? Buradan kaçabilir miyiz sence? Gözlüklerin çok havalıymış ve saçların da çok havalı. Neyse ben buradan kaçsam iyi olur. Bu arada dostum... Aa bir dakika bir dakika bir dakika. İnşallah, inşallah birisinin üzerine falan düşmemişizdir. Yani birisi buradan çıkmaz diye umuyorum. Şöyle bir koşmaya başlayalım. Bu arada bir tarz değişikliği yapmayı düşünüyorum. Yani kostüm olarak bir tarz değişikliğine gitmeyi düşünüyorum. Böyle kostüm önerileriniz varsa onları bana Discord'dan atabilirsiniz veya yorumlara yazabilirsiniz. Mesela abi işte, abi işte böyle Spider-Man'li bir mod ya da ne bileyim işte şapkası böyle olsun, kıyafeti böyle olsun, tasarım olarak bir fikir olarak bir şeyler söylerseniz çok iyi olur. Ben de ona göre ayarlamaya çalışacağım ama umarım iyi bir şey olacak. Şimdi zink ve buradan da zink. İşte bu kadar. Buraya kadar geldik. Buradan sonrasında <laughs> umarım başarabileceğiz ya. Hiç yanmadan başarmak istiyorum. Ve buralar kapanacak mı diye her seferinde korkuyorum ama her seferinde de kapanmıyor. <laughs> Ama sürekli farklı modlar olduğu için farklı modlarda her şey olabilir. Ben olsam oraları kapatırdım ve daha zorlaşabilirdi. Şimdi şuradan gidelim. Dostlarım ve bu arada sizce en sevdiğiniz mod hangisi? Mesela ben bu modu bayağı bir sevdim. Oo bir dakika. Oh tamam tamam bir şey olmadı bir şey olmadı. Ama Barry burada. Barry ben burada yokum dostum. Bak beni gör. Aa, <laughs> üzerime doğru koşmaya başladı. Hemen şuraya basmalıyım. İlk başta buraya buraya. Hop, hop, hadi tut tut tut. Ya olamaz ya. Hemen bir daha koşup tekrar dönmeliyim. Bir daha çok hızlı bir şekilde dönmeliyim. Yoksa beni beni yakalayacak ve nereden geldiğini şu an göremiyorum bakamadığım için. Hadi dostum tut. Ya. Uf, ya. Dostum o kadar basmayı denedim ama bir türlü olmadı. Niye olmadı bilmiyorum. Şimdi hızlıca bir daha bassam iyi olur. Dümdüz koşuyorum. Ha tamam tamam. Dümdüz koşarken basamasaydım kafayı yiyebilirdim. Ama Allah'tan öyle bir şey olmadı. Şimdi hemen buradan bir kaçış olmalıyız. Nereden gideceğiz? Buradan sanırım. Dostum beni Aa, kimse yokmuş. Burada birisi var sandım. Tamam o zaman biz bu kiti dostumuzu takip etmeliyiz. Zink.
Ve buradan da bir daha zink. Tamam işte bu kadar. Buralardan rahatça geçebiliyoruz. Buralar basit. Bizim için buralar tamamen bir çerezken burasında köpek balığı falan var. Dostum nereden gideceğiz? İşte dur dostum, nereden gideceğiz? Hadi bize yolu göster. Oha, birden ışınlandın. <laughs> Şimdi hop. Oha, sen ışınlanıyorsun. Ya da bilmiyorum. Ya internet, <laughs> internette bir sıkıntı var ya da sen ışınlanıyorsun. Hop zınk. Şimdi buraya geldik ve burayı açtığımızda şöyle bir aşağı doğru. Oha, korktum korktum. Nereye düştüğümü bilmiyorum. İkisi duru dostum, beni takip et. Zink. Bir daha zink. Buralardan kaçışlarımız hemen başarılı olmalı. Yoksa hapis olabiliriz. Hemen bir daha. Dostum ya her an düşecek gibiyim. Şimdi şimdi neredeyiz? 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 Tamam burası burası. Gel Duru. Gel. Kardeşim beni takip et. Ya yani sana ne zaman beni takip et desem illaki yanıyorum. Şimdi bir daha ve bir daha. İşte be. Tamam dostlarım. Dostlarım buradan kaçacağız. Buradan kesinlikle kaçacağız. Çünkü birinin bize yapabileceği hiçbir şey yok. Aa, bir dakika, yanlış yerde miyim? Yanlış yerdeyim. Buradan gitmeliyim. Burası daha... Ya en azından baştan başlamıyoruz. O yönden çok iyi. Şimdi hemen hop. Burada zincirler var. Zincirler bize zarar vermez değil mi? Hop bir daha. Bir daha. Bir daha. Tamam. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş artık finale gelmeye başlayacağız diye düşünüyorum. Şu an neredeyiz onu bilmiyorum. Yüzde kaç tamamladık onu da bilmiyorum. Ama dostlarım başaracağız ve buradan kaçacağız. Buraya lazerler koymuş ya. Barry neden hep bunları yapıyor? Yine de ne yaparsa yapsın biz durduramaz. Biz buradan çok rahat bir şekilde kaçabiliriz dostlarım. Çünkü Barry bizden çok daha güçsüz. Kalıp olarak ve uzunluk olarak bizden büyük olabilir. Lakin güç olarak değil tabii ki de. Şimdi aa, dostum dostum birinin sanırım dostu burada. Bir dakika bir dakika. Buradan kaçmak için evet anahtarı almalıyım. İlk başta anahtarı almalıyım. Ondan sonra kilidi açmalıyım. Ama ya beni yakalarsa? Yakalayamaz diye düşünüyorum. Sanki şu an iki kişiyle konuşuyor gibiyim. Tamam tamam. Hemen şöyle gizlice. Biz burada yokuz. Aa dostum biz burada yokuz. Sen, aa, sen burada bir hapis olmuş birisin. Şuna hemen zink. Tamam. İşte şimdi son anda lütfen. Oh, dostum. Oh be. Aa, buraya gelemiyor. Çünkü biri onu buraya hapsetmiş. Dostlarım biz de buraya hapsedebilirdi. Ama biz buradan kaçacağız. Buradan hemen kaçacağız. Hemen hop. Ben onu Barry'nin kardeşi, dostu ya da arkadaşı falan sandım. Ama hiçbiri değilmiş. O sadece burada hapsolan bir rehineymiş. Ya da işte o tarz bir şey. Tutsak diyelim. Hop zink. O kafam çarptı. Bir daha. Biz, dostum, dostum. Aa tamam o. Bir yan çıkamayacağım sandım. Şöyle yukarıda çıkalım. Buradan da lazım. İşte bu. Ha, ya <laughs> ne kadar değişik bir zıp zıp bu. Ya da trambolin. Neyse. Şimdi hemen buradan bir zink. Ve buradan da zink. Evet, bir daha zink. İşte bu kadar. Şimdi fışık gibi olma zamanı tekrardan geldi. Buradan koşacağız ama ilk başta yanmadan geçersem cidden kendime buradan tebrik ediyorum şu an. <laughs> Ama eğer yanarsam gerçekten bu bir trajedi olabilir. Hop ver bakayım. Ver dostum. Ver. Ver.
İşte bu. <laughs> Çok iyi. Bayağı iyi ya. Çok hızlı koşuyoruz. Ucu ucuna zıplamam gerekiyor. Eğer küçük bir hata bile yaparsam o zaman bitebiliriz de. Ben, o bir dakika. Ben oraya şu an şansa mı geçtim? Sanki aralarından <laughs> düşecekmişim gibi. Ama bilmiyorum. Düşer miyim? Hiç riske atmadan hemen direkt koşmalıyım. Koşmalıyım. Hadi lütfen. Oh be. <laughs> Son anda. Son anda tekrardan geçtim. Dostlarım keşke hep böyle koşsak ya. Tüm haritayı, tüm haritayı o hızla tamamlamak isterdim ama <laughs> imkansız. Hop. Bir daha koşalım buradan. Şimdi buradan yukarı çıkarak. Bir dakika bir dakika. Buralarda hep yanıyorum. Buralarda yanmamak için dikkatli olacağım bu sefer. Ve yanmayacağım. Bir daha baştan burayı tamamlamak istemiyorum. O yüzden dererim. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. Küçük deliklere de dikkat etmem lazım. Barry'nin hapishanesi her zaman çok tehlikeli. O yüzden bu tehlikeli yerlerden kaçmak için profesyonel bir şekilde odaklanmamız lazım. Hop. İşte bu. Tamam. Aa dur, ne kadar hızlı gelmişsin. Dostum ben sürekli ölürken sen koşa koşa gitmişsin. Helal sana. Hop. Ama biz de sana yetiştik artık. Şimdi şöyle, şöyle ve şöyle ve şöyle ve şöyle. Ve <laughs> tamam neyse. Tamamladık buraları. Şimdi bir daha buradan, bir daha buradan, bir daha buradan. İşte bu kadar. Aa buraya, burada merdiven varmış. Buraya biz merdivenleri kendimiz koyardık. Ama artık biri sağ olsun birazcık insafa gelmiş gibi ya da bir dostumuz da oraya koymuş olabilir merdivenleri. Şimdi şöyle bir dönelim. Buradan yol. Aa, gerçekten yolu gösteriyor ama ben bu yola şu an hiç güvenmiyorum. Neden? Mesela buradan gitmeyeceksek neden burada yol var? Bize neden yolu gösteriyor? Barry bize bu iyiliği yapmış olamaz. İşte yine, yine Barry'nin olduğu yere çıktı sanırım. Bir dakika, Barry burada mı? Aa, dostum. Sen de kimsin? Ya sürekli böyle yemekhanelerde olan yaşlı kadınlar bizim peşimizden koşup duruyor. Bizi yakalamaya çalışıyor. Selam Duru, gel koş. Gel koş dostum, dostum, dostum. Neredesin? Nerede, nereye gidiyorsun? Bana yolu göster. Nereden gideceğimi bilmiyorum. Hayır. Beni yakalayamaz. Kaçmalıyım. Daha hızlı koşmam lazım. Daha hızlı, daha hızlı, daha hızlı. Ya arkamızdan geliyor. Dostlarım buradan kaçacağımızı şu an düşünüyorum ama anahtar almam lazım ilk başta. Anahtar, dur anahtar alsana. Dur, umarım anahtar almışsındır. Almadıysan. <laughs> Senin için üzgünüm dostum. Üzgünüm. Şimdi hemen anahtar almadın değil mi? <laughs> İşte. Almışsın. Tamam. Tebrik ediyorum seni. Gel. Gel buradan. Hop. Zınk. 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 Ya nasıl, neden zıplamıyor? Bir daha. Bu işte bir tamam. Şimdi buradan. Buradan ve buradan. Böyle kaçma. O, olamaz. Olamaz, geri düştüm. Bir daha kalkmalıyım. Bir daha, bir daha, bir daha. Bir daha. Şimdi, şimdi, şimdi sıkıntı yok. Ya sıkıntı yok diyorum ve orada takılıp kalıyorum ya. <laughs> Bu kadar saçma bir şey yok. Şimdi buradan nereye doğru gideceğim? Aa evet, lazerler var. Lazerler varken çarpmamalıyım. Lazerler... Ya, ne, ne oluyor? Dostum, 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 dostum. Ne oluyor? Şu an ben bir şey yapmıyorum. Birden kendiliğinden çıkıyor ve o tarafa kaçmalıyım. Aa tamam, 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 tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok. Umarım ölmeyeceğim. Dostlarım bana şans dileyin ve ölmeyeyim. Lütfen. Buraya kadar geldim bak. Buradan sonrasında ölmek istemiyorum. O kadar direndim. Her şeyi yaptım buraya geçmek için. Ve hadi hadi geç. Oh be. Bir daha geri düşseydim <laughs> çok kötü olurdu. Havalandırma kapansaydı çok kötü olurdu. Ve buraya geldik. Oha. Neredeyiz? Elimizden silah var.
Ve dostumuzla beraber savaşıyoruz. <laughs> Olamaz. Bu kadar hızlı bir şey düşünmemiştim. Buraya gel. Buraya gel dostum. Dostum sakin ol. Sakin ol, seni öldüreceğiz. Merak etme Barry'cim. Buradan kaçacağız. O kadar direndik. Dostlarım şu an ses biraz fazla geliyor olabilir ama duramam. Durursam yakalanırım. Duramam, duramam, duramam. Galiba vurmalıyım. Hadi dostum, dostum öl artık. Tamam, canını azaltıp hemen geri geleceğim. Dostlarım son dakika. Son anda yakalanmak istemiyorum. O işte. İşte ne oldu? Sanırım, sanırım kazandık. Neredeyiz? Oha, olamaz. Sanırım kazandık. Şu an şok içindeyim. Direkt geçtik. Var ya bize o kadar çok yaklaşmıştı ki her an yakalayacak sandım ama yakalayamadı. Zavallı Barry. Bize zarar veremez. <laughs> İşte geldik buraya ya. Sonunda başardık dostlarım. Neyse dostlarım, bu mod da böyleydi ve ben çok keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Ve sonunda Barry'nin olduğu yerden onu mahvederek kaçabildik. Bu başarımızın ardından en az yüz like gelirse ve Barry'i sevmeyenler de yüz like atarsa çok çok güzel olur. O zaman diğer videolarda görüşmek üzere.